HATSN Gemi. Arkadaşlar son durum incelemesi 20 Temmuz 2024 Cumartesi gecesi. Arkadaşlar Hatsan yeni halka arz şirketlerden bir tanesi, 24.80'den piyasaya girdikten sonra şöyle bir 98.40 zirve hareketini yaptı. Yani zirve 98.40. Fakat oradan girdiği satış baskısıyla şöyle çeşitli zikzaklar yaptı ve aşağıya doğru düştü Hatsan. Hatsan gemiyi konuşuyoruz. 48.20. 48.20'de dip hareketini tamamladığını görüyoruz. 48.20 dip hareketini tamamladığını ve sonlandırdığını görüyoruz Hatsan'da. Son 10 işlem günü ise 22 günlük hareketli ortalamaların üzerine çıkmış. Çok güzel olumsuzdan olumluya döndüğünü görüyoruz Hatsan'ın. Yani kısa vadeli tepki çıkışlarına müsait konuma geldiğini görüyoruz. Gayet olumlu. Bu hafta Hatsan yapmış olduğu performansla olumsuzdan olumluya dönmüş. Kısa vadeli 74-65 TL direnç seviyesine kadar bir tepki çıkışı kısa vadeli bekleyebiliriz. Son durumu Hatsan'ın 20 Temmuz itibariyle gayet olumlu sinyaller veriyor arkadaşlar ve sonuç olarak al sinyali veriyor. Sonuç olarak olumsuzdan olumluya döndüğünü görüyoruz. Hepinize bol kazançlar dilerim.